Bir daha karşımda yirmi yedi Mayıs'ı müdafaa eden, Yassıada'yı müdafaa eden kimseyi dinlemem, çeker giderim.
Dinle git.
Bakın aradan kırk sene geçti.
Çık çek git.
Söyleyeyim. Ben çekip gidiyorum. Çekip müsaade ederim gideyim. Geç oldu.
Yani
O yirmi yedi Mayıs.
Besim Bey, bir dakika. Abdülhamid'i
Türkiye'de ben, ben bir şey
Lütfen otur.
Abdülhamid'i
söyleyeyim.
Lütfen otur.
savunmak serbest olacak.
Lütfen otur. Yok.
yirmi yedi Mayıs'ı savunmak serbest olacak.
Arkadaşlar lütfen oturun.
Sen Abdülhamid'i serbestçe savunuyorsun.
Arkadaşlar lütfen oturun. Arkadaşlar lütfen oturun. Siz de oturun.
Abdülhamid'i savunmak serbest oluyor.
Olmaz öyle şey. Buyurun. Besim Bey. Lütfen otur. Aman. Öyle şey olur mu? Olur mu?
Amerika ile alakası yok.
Demokrasi dersin. Aman.
yirmi yedi Mayıs'ta Amerika
Ha otur. Otur. Lütfen.
Ya abi her toplantıda Abdülhamid'i savunuyor.
Sen merak etme. Abdülhamit'i
Tamam.
Hiç kimse bir şey demiyor.
savunurum, kötü tarafını da söylerim.
Gitmiyor da.
O ayrı.
Abdülhamid'i savunuyor.
O ayrı.
<laughs> Kimse gitmiyor.
yirmi yedi Mayıs'ı Amerika yaptırdı diyor.
Mikrofonu al. Besim al. Besim.
Bakın Besim Bey.
Mikrofonu al.
Amerika'nın şeyi var.
Evet. Bir mikrofon takar mısın?
E, yirmi yedi Mayıs'ı